Oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oo,
Bariyer yerleştirildi.
Bir, iki,
iki, üç.
Vız gelir tırıs gider. Bariyer yerleştirildi.
Şimdi baş... Beni nasıl aldı ya abla?
Hepsini
Abla!
Yok. Düşman yerde.
Helal.
Neredesin?
Bir düşman kaldı.
Helal.
O da mid, o da uzun da büyük ihtimalle.
Oh nice oğlum.
Helal.
Aa! Aa!
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Acı çektim.
Türkiye'nin en iyisi lan.
Aa!
Öl. Öl. Oh. Oh. Sen bitti mi? Çıkmayacağım. Hadi çıktım hadi. Hadi hadi. Kıyamadım sana.
Ben de attım, koşuyorum ama. <laughs> Kusura bakmıyorsun değil mi? Şunu da alayım. Bunu da ben bir sonra.
Oh oh. Bütün sesleri ver oh. Ne güzel.
Ne görecekler ki?
Sonlarına sürüklenecekler, sürüklenecekler, sürüklenecekler. Kimse yok.
Oha ultiye bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Kendini ulti attı. <laughs> Kendini ulti attı.
Mesaj verildi. Ultim hazır. Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal takım.
Oğlum Allah'a emanet gidiyorum sana, anlatamam.
Ha şöyle.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Son mermiyle mi aldın bir de sen
Son mermiyle aldım.
Ben de nasıl bir kadar şaşkın.
Gideyim mi? Ne var mı diyorsun, git mi diyorsun? Sanırım eli titriyor. <laughs> Anlamadım.
Gel konuşalım diyorum, cevabın gırrrr. Ne biçim iletişim bu?
Ultim hazır.
Seo sana vandal attım.
Yem attı bana, gördün mü? Ay.
Git artık git, lökteyim ben, git bak.
Ya gitti de en geyi denk geldi ya.
Gel değişelim bak.
Sıktı bir tane, sen de sıkıp ver.
Oo, kral Geldi.
Vergi aldı adam. Vergi aldı herif. Hiç de bir şey yapmıyorsun.
Ya tamam tamam. Al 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 Ghost'u sen kullan. Al al Evori.
Nice.
İlkel pikleyebilir Aysu.
Ya ver onu. Ver onu.
Ver onu.
Ben atıyorum kör.
Furkan'da, Furkan'da.
Buna göre.
Flash yerleştir. Kör edecek. Tam isabet.
Şerif var.
Nasıl?
Şerif sen al kankuş.
Duvar tuzağı hazır.
Kankuş mu?
Cankuş dedim oğlum, ne alaka?
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya. Şokta.
Bariyer yerleştirildi.
Bir, iki,
İki, üç.
Abi geldiler abi.
B'de birden fazla düşman.
<laughs> Ben
İyiydi, iyiydi, iyiydi.
Dur bal geri döneceğim.
Aha Fade'i dinkledim.
Peki. Spike B'de düştü. Dolduruyorum. Kaçış yok. Bir düşman kaldı.
İki tane yücelik var. İki gold var. Bir tane immo var.
İmo.
Evet. Yani geçen sezon immoydu. Şu an derecesiz. Ya Rabbil Alem, biz sana ne yaptık desem böyle şey veriyorsun ya. Bridge.
Ama servisten alacak ya.
Raze'de Chamber zaten yücelik.
Fight'ın kodunu görmeyecek.
Chamber zaten bir K P sonra yücelik oluyor işte.
Sen ne anlatıyorsun be abi? Gözünü seveyim be abi.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Ne var elinde?
Duramadım, duramadım. Valla Spectre, Vandal hepsi var onlarda.
Benim ölüme giderseniz Vandal.
Bir düşman kaldı.
Burada. Duvarın yanında. Helal be abla.
Helal be.
Ses sensörü aktif.
Allah sen çıkamazsın.
Oğlum ele aldım.
Dinlemedeyim.
Orada.
Bunun içine hayatta çıkamazsın.
Tamam. Ben de buraya...
Tamam deme, gel dedi.
Ses sensörü aktif.
<laughs> Hayır.
Bariyer yerleştirildi.
Tamam yan yana duralım.
Oha. Hayvan herifler nasıl kırdılar? Kör atıp pikleyeceğim mi?
Sensöre takıldı.
<laughs>
yüz yirmi jet seksen fake.
Ya belamı çaldın.
Ama ama.
Kaçış yok.
Ben yakınlığı bakıyorum, kontrol ediyorum.
Bakıyorum.
Bakıyorum.
Bak bakıyorum.
Ben bakıyorum.
Hayır, beni aldı.
Spike A'da düştü.
Neden?
Gidemezsin.
Ah, teşekkürler.
Hasta hasta. Var bir tane bu var.
Ne yapıyorsun? Deli kızım.
Ay bu küçük narin hassas ve orantılı kulaklarım şu an neler duyuyor abi? Doğru mu bunlar?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Adam öldü amına.
Bir canı var, bir canı var.
Oğlum o ne?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Hep orada.
O da orada.
Helal sana be.
Oy. Birazdan kendime gelirim. Şerif var. Bana şerif ver.
Ananı avradı.
Vurdu ya. Spectre aldı herhalde. Gözüküyor orada şey muhtemelen.
Kızmazsan bir şey sorabilir miyim?
Niye?
Soru.
Yok sorma. Sormazsan sevinirim. Sorma.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kendi bombasına gidiyordu mal.
Spectre vardır muhtemelen. Ya da Şerif. Oy helal sana.
Helal be takım.
Neredeyim baksana be.
Gördüm, baktım dedim.
Bana bir seri tetik.
Rahatsız
Ayakta kalan son
Ne oldu lan?
İkisi de burada.
A'da düştü. Bir düşman kaldı. Üçü gitti.
O da oradaydı.
Hayır! Hayır! Biri gitti. Bir kişi vurdum, iki kişi öldü oğlum.
Taraf değiştiriliyor.
Buraya kurulduğunda gelmiyorlar. Kurulmadığında geliyorlar.
Sesleri salıyorum.
Öldüm ki. Yardım.
Gittim mi sandınız?
Ya.
Öldüm ama.
Burada kalayım.
Sadece iki.
Allah'ın var mı Allah'ın ya?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Cankuş öldürtmeyeceğim dediği herkese öldürttükten sonra killleri topladı. <laughs> Ben, ben burada gördüm Sky'ı öldürtmemeye çalışıyor, kill alıyor ama Sky öldükten sonra.
Harbiden ha.
Ben, ben bunların hepsini görüyorum oğlum. <laughs>